Orayı bir görün bak. Orada üstten aşağı çekin. Kuş bakışı. İçeri. Şey, Ali Bey şeyi var mı? Tapun var mı dedi. Dedim yok.
Doldurur. Yani hele içeri girdi mi daha da
İçeride bir kapı daha var. Bak. Şu camı vurdu, içeri attı şu camı. Şura doldu. Dedi ki varsayalım ki sen evin yanında bir arsan var. Şura giriş, bu yandan balkon. Şu boyda. Bir de korkulukların şura giriş, bu yandan balkon. Şu boyda. Bir de korkulukların
Doldurur.
Bu geldiği zaman buraya ben Bursa'daydım. Çekti attı bana bu evin kapısını.
Şeye.
Bakalım ayı mayı bir şey etti mi?
Gelecek, el ele vereceğiz, kavuşacağız, yeni bir hayat kuracağız. Borçsuz, harçsız.
Ayılardan çok çekiyoruz. Ayılar her zaman kışın mesela kar kalkmaya başladığı zaman kapıları kırıyor, içerileri kırıyor, içeri kapılar hepsi de çok zarar veriyor bize. Her yıl oluyor, hiçbir şeyle baş edemedim. En son çare kapıları vidalama sistemi ve çivi çakmakta buldum. Daha giremiyorum. Şimdi ayı yürüdüğü zaman yere koyduğum kapıyı yürüdüğü zaman üstüne çıkamıyor. Kapıya vuramıyor, eline geçiyor. Vuramıyor, eline geçiyor, açamıyor bu sefer. Fayda gördüm. Abi öncesinden gelip camları, pencereleri, damları bile damlardan kırıp içeri girdiği var. Şurada bir ev var. Mesela onu üstten damdan girdi, girdi içeri. Şimdi bu işi ben icat ettim.
Baktım ki çivili tahta yapmadığım zaman bir iki tane kapımı kırdı. Kırdıktan sonra da vurup da kırıyor. İçeride buzdolabı mesela sol elle kapıyı açsa açacak kapıyı. Sağ elle açtığına göre kapının menteşe tarafına tutuyor, tutu kopartıyor kapıyı. Şimdi ben de böyle bir sistem uyguladım ve rahat ettim, girmiyor da. Buna aşağı yukarı 500 tane vida buna kullandım. Bir paket. 1,5 kilo da buna çivi. Buna da çivi kullandım 1,5 kilo. Çoğu yapıyor şimdi başladı. Bu çoğu yapıyor. Yapan kurtarıyor. Yapamayan da bir şey yok.
Çok var değil mi ayı?
Abi çok, ayı çok. Hem de çok büyük. Bizi çok rahatsız ediyor. Mezarada olsun, burada olsun, meyvelerimizi, evleri. Eve bir girdim mi zaten evi savaş haline dönüyor evin içi. Yatak, matak, dolap, buzdolabının kapağını, mapağını geziyor, benim hep koparttı. Şuna girdi burada attı kapıyı. Kapıyı öyle bir vurdu ki daha şeye geçti. Tarafa, <laughs> tarafa. Havada gitti kapı. Buradan doğru olan yaylaların hepsi aynı.
Vurdu, kırdı, girdi tuvalete. Tuvalete prefabrika. Tuvalete kaldı. Kapı kapandı kaldı. Vurdu öbür tarafı kırdı attı içeri öbür odaya. Öbür odadan bir daha çıktı.
Çok da akıllı bir hayvan, çok.
Ben yaptım orayı.
Çok da akıllı bir hayvan. Yani o kadar akıllı abi sorma.
So.